Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda ağaç budaması nasıl yapılır konusunun teorisini anlatacağız. Daha sonradan da tabii ki uygulamalarımız olacaktır. Daha evvelden anlattığımız budamanın temelleri videomuzu da izlemenizi öneririz. Ağaçlarda dört çeşit budama yapılmaktadır. Birincisi kök budamasıdır. Bir yaşındaki açık köklü fidanlar araziye ekilmeden evvel kök budamaları yapılmalıdır. İkincisi şekil budamasıdır. İlk dört yıl boyunca ağaçların belirli şekilde büyümesi sağlanır. Bu süreçte hemen meyve alma beklentisi yoktur. İleride daha fazla meyve alabilmek adına sert budamayla ağaçların iyi büyümesi ve şekillenmesi sağlanır. Endişelenmeden ağaç fazlasıyla budanmalıdır. Üçüncüsü verim budamasıdır. beş ve sonraki yıllarda yapılır. Enerjinin meyvelere gitmesi amacıyla yapılmaktadır. Dördüncüsü gençleştirme budamasıdır. Verimi düşen, yaşlanan dalları gençleştirmek adına sert budama yapılır. Budamaya başlamadan önce ağaçtan ağaca hastalık bulaştırmamak adına testere ve makaslar dezenfekte edilmelidir. Bunun için beş birim suya bir birim çamaşır suyu ekleyebilirsiniz. Şimdi ilk budamamız olan kök budamasını detaylandıralım. Kök budamasında amaç açık köklü fidanların söküm sırasında zedelenen kök kısımlarını budamaktır. Kökün sağlam olan yerinden kesim yapılır ve birbiri üzerine gelmiş kökler ayıklanır. Kök budaması yapılmaz ve ağaç hızlı sürgün verirse kökler zayıf olduğu için ağaç kurumaya başlar. Tüplü fidanlarda kök budaması yapılmaz. Sizlere ek bir bilgi. Açık köklü fidanlar her zaman ekilebilirken tüplü fidanlar sadece baharda ekilebilmektedir. İkinci detaylandıracağımız konu şekil budamasıdır. Ağacın ilk yıllarında şekil budaması yapılır. Amaç gövde üzerinde düzenli ve dengeli bir taç oluşumu sağlamaktır. Bulunduğunuz iklim nemli ise goble tipi şekil budaması yapılmalıdır. bir yaşındaki fidanın ekiminden sonra fidan altmış santim yukarıdan kesilir. Temmuz, Ağustos ayında yeni sürgünler veren fidan üzerinde üç ana kol kalması sağlanır. Dallar birbirine göre yüz yirmi derece açıda ve eşit büyüklükte seçilir. Diğer dallar ise eğilerek büyümesi engellenir. Mart ayında eğilen dallar kesilir. Seçilen üç dal arasında beş on santim mesafe olmalıdır. Nemin kötü etkisini yok etmek adına ortada dördüncü kol bırakılmaz. Goblenin negatif özelliği ağaç yanlara genişlediği için arazide fazla yer kaplar. Eğer araziniz dar ise ağaçları yukarı doğru büyütebileceğiniz modifiye lider dal budama şekli tercih edilmelidir.
Bu tipte meyve verimliliği fazladır. İlk yıl fidan dikildikten sonra en az bir metre yükseklikten fidan kesilir. Gobleye göre farkı ortadan yukarı doğru uzatılan bir lider dalının bulunmasıdır. Her katta gövdeye göre kırk beş altmış derecelik açı yapan üç dört dal bırakılır. Tarlaya traktörün girebilmesi için birinci kat en az yüz yirmi santimden yukarı yapılır. Katlar arasında seksen santim yükseklik olmalıdır. Ağaç çok katlı bir şekilde yukarı yükselir. Her katta bırakılan dört dal alttaki dallara göre başka yöne bakacak şekilde seçilmelidir. Bu şekilde ışıktan daha fazla faydalanılır. Lider dal modeli yüksek olduğu için uzun ekipmanlarla budama yapmak gerekir. Şimdi sıra her yıl düzenli olarak verim budamasında kesilmesi gereken dalları anlatmaya geldi. İlk başta A harfi ile şekilde gösterilen ve ağacın enerjisini alan obur dallar ve dip sürgünler kesilmelidir. Obur dallar dik, yukarı, hızlı büyüyen ve meyve vermeyen sürgünlerdir. Dip dallar ise taç oluşumunu yaptığımız altmış santimin altındaki sürgünlerdir. İkinci aşamada B harfi ile göstermiş olduğumuz kırık, ezilmiş, hastalıklı ve kurumuş dallar ağaçtan çıkarılır. C harfi ile gösterilen aşağıya doğru gelişmiş ve yere kırk santimden daha fazla yaklaşmış dallar da kesilir. Amaç, yağmur sonrasında topraktan buharlaşma yoluyla ağaca hastalıkların bulaşmasını önlemektir. D harfiyle gösterilen ve birbiriyle kesişen dallardan biri de çıkarılmalıdır. Aynı şekilde üst üste paralel giden dallardan biri de çıkarılmalıdır. Alttaki dal güneş ışığı almadığı için gelişemeyecek ve ağacın enerjisini boşuna tüketecektir. Ağacın iç kesiminde güneş almayan ve E harfiyle gösterilen dallar da kesilmelidir. F harfiyle gösterilen lider dala rakip dallar da kesilmelidir. Aksi halde liderin gelişimi yani ağacın gelişimi yavaşlar. Ağacın gövdesinden dar açıyla yükselen ve G harfiyle gösterilen dik dallar da kesilir. H harfiyle gösterilen ağacın içine doğru yönlenen dallar da kesilmelidir.
Şimdi aynı noktadan çıkmış ve K harfiyle gösterilen dallarda nasıl kesim yapılacağını anlatalım. Dalın aynı noktasından çıkmış iki daldan açısı dar olan çıkartılır. Eğer dalların ikisinin de açısı kırk beş altmış derece arasında ise güçlü olanı bırakılır. Veya ağacın dengesini sağlayan, boşluğu dolduran dal hangisi ise o bırakılır. Hangisi ağır basıyorsa o tercih edilmelidir. Bir önemli uyarımız olacak. Verim budamasına başlamadan evvel açısını değiştirmek istediğiniz dalları seçip eğme ve yukarı kaldırma işlemini ip veya çubuklarla yapınız. Değişiklik yapıldıktan sonra bazı dallar paralel olma, kesişme gibi özelliklerini kaybedecektir. Haliyle o dalları gereksiz yere kesmemiş olursunuz. Sert kış budaması Mart ayı içerisinde don olayları geçtikten sonra yapılır. Yaz ve sonbaharda sadece verimlilik budaması olan dalların uç budaması yapılır. Sürgünler odunsulaşmaya başladıktan sonra yaz budaması yapılmalıdır. Ayrıca dalların fazla büyümemesi veya dal açılarının değiştirilmesi için dalları eğme işlemi yaz budamasında yapılır. En çok şeftali ağacı budama istemektedir. Çünkü bir yaşındaki dallar meyve vermektedir. Bu sebeple yeni sürgün oluşturmak amacıyla budama fazla yapılır. Elma, armut orta şiddette her yıl budama isterken ayva daha az budama istemektedir. En az budama vişne ve kiraza yapılır. Uygulamalı olarak ağaç budaması videolarımızda konuyu daha iyi anlatacağız. Kanalımıza abone olmayı ve sosyal medya kanallarından bizleri takip etmeyi unutmayın.